Herkese merhaba, ben Ayşe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Patatesli gül böreği yapacağız. Bunun için ilk önce iç malzememi nasıl hazırladım sizinle paylaşacağım. Daha sonra sosunu anlatacağım ve en son böreğimizi de hazırlayacağız. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın. Desteğiniz için de şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sözü daha fazla uzatmadan böreğimin iç harcını söyleyeyim. Ben patatesli hazırladım ama siz isterseniz farklı şekilde de hazırlayabilirsiniz. Peynirli, otlu ya da kıymalı da yapabilirsiniz ama bu şeklini denemenizi tavsiye ederim. Bu haliyle gerçekten çok güzel oluyor. Burada 12-13 adet orta boy haşlanmış patates var. Patatesleri ezdim. İster çatalla ezin, ister rendeleyin, hiç fark etmez. Pürüzsüz hale getirmeye çalışmanıza gerek yok. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağının içerisinde 2 tane büyük boy soğanımı kavurdum. Kavurarak ekliyorum soğanımı. Şöyle ilave ediyorum. Malzeme listesini zaten her zaman ekliyorum. Bunu da ekleyeceğim. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Bu arada kanalımda farklı börek tarifleri de var. İsterseniz rahatlıkla ulaşabilirsiniz oynatma listelerinden. Hem el açması hem de hazır yufkayla yaptığım birçok tarif var. Şimdi soğan ve yağını ekledim. İçerisine baharat olarak ben sadece tuz ve karabiber kullanacağım. Siz seviyorsanız, isterseniz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Ben iki tatlı kaşığı tuz ekledim. Ama dediğim gibi yine tuzu tamamen damak zevkinizle alakalı. Tuzlu sevmiyorsanız, yemiyorsanız eklemeyi de bilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı da karabiber ekliyorum. Bunları güzelce karıştıracağım. Böreğimin iç harcı hazır. İsterseniz içerisine maydanoz, dereotu da ekleyebilirsiniz. Baharat olarak da ekstra kimyon ilave edebilirsiniz eğer seviyorsanız. Ben bu şekilde hazırladım. Bu haliyle de gerçekten güzel oluyor. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Böreğimin sosunu hazırlıyorum. Bunun için bir tane yumurtam var. İçerisine şöyle bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çok az tuz kullanacağım. Şöyle tatlı kaşığın ucuyla. Bunları bir şöyle çırpıyorum. Ve son olarak içerisine şöyle bir şişe maden suyu ekliyorum.
Bunu da karıştırdım ve sosum hazır. Böreğimi yapmaya başlıyorum. 6 tane yufkam var. Hazır yufka kullanacağım. Şöyle yufkalarımı 4'e bölüyorum. Gül böreği şekli vereceğim için daha fazla küçültmeyeceğim. Sadece 4'e böldüm. Şöyle toparlıyorum üst üste. Kenara aldım yufkalarımı. Şimdi tek tek hazırlayacağım. Şöyle göstereyim. Fırın tepsimin içerisine yağlı kağıt serdim. Yağlı kağıdınız yoksa hafif yağ da sürebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle alıyorum. Şöyle bir kaşıkla gezdiriyorum sosumda. Şöyle bir fırça yardımıyla da her yerine dağıtacağım. Daha sonra iç harcımdan alıyorum. Bir tanesini böyle ayrıntılı göstereyim. Zaten yufkalarım bitene kadar diğerlerini de aynı şekilde hazırlayacağım. Şimdi şöyle bir rulo yapıyorum. Daha sonra kendi etrafında şöyle gül şeklinde çeviriyorum. Şöyle göstereyim. Bakın yağlı kağıt sermiştim. Bu şekilde fırın tepsimin içerisine alıyorum. Böreklerim, yufkalarımın tamamını bu şekilde hazırlayacağım. Böreklerimi hazırladım. Şimdi üzerine sürecek olduğum sosu hazırlayacağım. Burada o içerisi için hazırladığım süt, yumurta, sodalı karışık sosumdan artan kalan kısmı var. Şöyle yaklaşık bir su bardağı kadar arttı. Sizin de zaten artacaktır. İçerisine şöyle 1, 2, 4 ve 5 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Ben ev yapımı yoğurt kullandım. İsterseniz tarifi kanalımda var. Bakabilirsiniz. Eğer yoksa yapmak istemiyorsanız, hazırlamak istemiyorsanız da hazır yoğurt kullanabilirsiniz. Şimdi bu hazırladığım sosu da üzerine dökeceğim. Tepsime alıyorum. Bu arada fırınımı da 180 dereceye ayarladım. 180 derecelik fırında pişireceğim. Gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu böreğim olacak. Şöyle alıyorum. Üzerlerine bütün sosun bitene kadar gezdireceğim. Yani tamamını kullanacağım bu sosun. Söylediğim gibi yufkalarımı sürmek için hazırladığım sostan kalan sosun içerisine 5 yemek kaşığı yoğurt ekledim. Bunları da karıştırdım. Şimdi böreklerimin üzerine gezdiriyorum. Sosumun tamamını kullanacağım. Ve hepsinin üzerine birer yemek kaşığı dökerek başladım. Eğer artarsa yine son bir tur daha gezdireceğim. Şöyle çok az dolaştırıyorum. Son olarak üzerlerine şöyle çörek otu susam karışımından gezdireceğim. İsterseniz sade bırakabilirsiniz sevmiyorsanız ya da sadece bir tanesini de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinizle alakalı. Ve böreğim fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığım 180 derece fırında pişiriyorum. Böreğim pişti, hazır, fırından çıktı. Şöyle bir tanesini göstereyim sizinle, yakından paylaşayım. Bakın zaten şöyle alırken de belli oluyor. Gayet yumuşacık. İlk önce pişmesini göstereyim. Bakın alt üst gayet güzel kızardı. Bir tanesini de şöyle iç kısmını bölüp göstereyim. Bakın dışı çıtır, içerisi ise gayet yumuşacık. Böyle. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.